Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ee, videoya geçmeden önce küçük bir duyurum olacak. Bu yüzden e, hemen geçmeyin lütfen burayı. E, çünkü çok önemli bir şey bu. E, şöyle ki arkadaşlar, yeni bir video e, serisi planlıyorum. Part part çekmeyi düşündüğüm bir e, serim var. E, şöyle ki bu seri için sizin yardımınıza ihtiyacım var. E, öncelikle yapmanız gereken şeyler aslında size karakter yapmamı istiyorsanız, Gacha Club karakteri yapmamı istiyorsanız e, aşağıya yorumlara e, üç emoji olacak şekilde istediğiniz, yani karakterinizi tanıtan üç tane emoji koyup cinsiyetini belirlemek karakterinizin. Bunları yazdığınızda e, ilk partta belki olamazsınız bilmiyorum ama ilk partta sekiz kişiyi koyacağım. Yani o şanslı sekiz kişiden olmak için e, hemen aşağıya gidip yorumlara yazın. E, eğer birinci partta sizi koyamazsam ikinci parta koyacağım. Yani e, her, her koyanı bitireceğim, bunu söyleyeyim. E, o zaman e, ben daha fazla sizi tutmayayım. İsterseniz videoya geçin. E, iyi seyirler diliyorum.